I just wanna feel your love.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size sıfır çizmeye göstereceğim Drift Pro Max'ta. Pro'ya alıyoruz arabayı. Geliyoruz modifiyeye. Modifiyeden pardon. Modifiyeden teker açısına gelip en sondan birinciyi seçiyoruz. Bakın en pardon en sondan üçüncüyü seçiyoruz. En sonun gerisinden işte. Bunu. Bunu seçiyorsunuz. Şimdi hmm, çıkıyoruz. Oyna. Hemen oyna. Geç şöyle. Bu nereye geldi? Bayrağıyla geçir değil. Hı. Serbest sürüş. Rıhtım. Böyle başlıyoruz. Açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Açıldı, arabamız geldi. Ne kadar şekil duruyor arkadaşlar. Neyse, şimdi arabamız geldiğine göre başlayabiliriz. Şuradan bir çıkalım arkadaşlar önce. Buradan gelelim. Mesela şuraya. Kaydı. Bir saniye, ben bunu çok yüksek modda mı bıraktım acaba? Tamam. Buraya geliyoruz. Sadece ikisine basılı tutuyoruz. Kendisi zaten bir yerden sonra tekeri çeviriyor ve dönmeye başlıyor. Evet, şimdi sadece bekliyoruz arkadaşlar. Kendisi zaten sıfırını çizer. Gördüğünüz gibi çiziyor. Hatta içten de göstereyim. Gece gündüz döne döne. Neyse, böyle dönüyor. Tozu dumana katıyor. Neyse. Benim bir öbür hesabım vardı arkadaşlar ama kaydetmeyi unuttum. Unutmuştum esasında. Onunla bir tane arabam vardı. Önü ağır. Önü hareket etmiyor, sadece arkası hareket ediyor böyle. Boom. Böyle bildiğiniz drift atıyordu. Neyse. Böyle biraz size haritayı gezdireyim.
Şöyle ama. Yana bir yere vurma. Kaç milyonluk araba sonuçta. <laughs> Şöyle biraz da içeriden sürelim. Güzel gidiyoruz. Havada kaldı araba. Hah, neyse. Evet. Çok güzel bir yerde durdu. Bazen donuyor. Normalde donmaz ama video kaydında olduğum için. Yoksa mesela bunu, ah, yanlış şeye bastım. Neyse. Ben sizi bekletmeyeyim. Ya da bekleyin, ne olacak.
Kim o bağıran?
Neyse şöyle gidelim arkadaşlar.
He? Hangisine bakayım?
Bunu düşüğe alacağım. Ortaya alalım. Aslında bu hiç kasmaz ama video kaydında olduğumuz için. Neyse. Mesela. Bir saniye arkadaşlar, şarjım düştü. Şöyle geri takalım da sonra şarj bitiyor. Direkt video bitiyor arkadaşlar. Kaç seferdir çekmeye çalışıyorum. Kaç, kaç, kaç saat uğraştığımı bilseniz şaşarsınız. Sonunda çekebildim. Yani inşallah. Bir karar ver artık ne tarafa gideceğim.
Pardon. Bir baka kaldım. Biraz biz de drift yapalım. Benim adım Driftçi Babola. <laughs> Böyle arkadaşlar. Sıfır çizebiliyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.